Sergio.
Buyurun.
Bizimle alakalı herhangi bir bilgi herhangi bir yerde görürsem senden bilirim.
Anlaşıldı patron.
Umarım iyi anlaşılmıştır.
Anlaşıldı, sıkıntı yok.
Kaç silah oldu şimdi?
yirmi falan var totalde, ekibe dağıttık. Her şey de hazır. Üstümde de iki tane yedek var. Her şey hazır. Herkes fix yani. Bir de birkaç durum yaşanmış.
Ne yaşanmış?
Mekaniği falan gelmişler böyle baskın atar tarzı. Bu aynen.
Mekaniğe.
Bu sokaktakiler, bu mahalle tarzındaki yaşayanlar.
E
Çağırayım çocuğu istersen daha detaylı anlatsın sana patron. Tam konuya vakıf.
Çağır bakalım.
Çağırdım.
Ay sıçacağım. Neydi lan bunun adı? Vallahi animasyonun adını unuttum yine. E arkada mıydı? Neydi lan? E arka mı?
Geldim abi.
Ha.
Ben çağırmadım, patron çağırdı. Geç patron önüne.
Anlat bakalım aslanım, ne olmuş gece?
Patron gece iki buçuk üç sularında mekanikteydim ben. Bu beş altı tane araba geldi. Ellerine silahla indiler. Sizin adınıza kötü cümleler kullandılar. Nerede o falan diye. Benden evet, evet patron üçte.
Üçte mi bu ne arıyor?
Ondan sonra ben dedim şu anda patronumuz yok. İsterseniz ne söyleyeceksiniz bana söyleyin. Ben gerekli kişilere ileteyim dedim.
Evet.
Yok biz bir şey söylemeyeceğiz. İşte girecekmiş S S'e gelsin falan filan. O sırada da bir şeyler dediler. Bayağı küfür yağdırdılar sizin hakkında da genelde. Sonra ben sakince uyardım. Bura legal bir yer dedim. Sakin olun beyler dedim. Silahları çektiler. Hani ceplerine koydular gittiler sonra. Bunu yaşarken de bunu avukat vardı yanımda. Arabasını yapıyordum gece üçte.
Kamera kaydı aldınız mı dükkanda peki?
Ee, yani kamera kayıtları açıktı da net elimizde bir kanıt yok. Ama adamların yüzü e, açıktı. Üzerine biz ben araştırdım biraz. Araştırma yaptım. Adamların ismini ve oluşumunu da buldum.
Oğlum kamera kaydı varsa daha ne olacak işte? Neyse açık değil, anlamadım.
Yani tam elimizde net adamların yüzü yok. Arkadan çekmişler.
Tamam önemli değil. Şu kamera kayıtlarını bir al bakayım Andreas, bir izleyelim şunu.
Alayım patron.
Dükkanın içindeki kamera kaydı değil mi bu?
Evet patron.
Tamam, şunu kayıtlara bir alın hemen bana bir getirin, bir inceleyelim.
Tamam patron.
Ses de var mı kayıtlarda?
Ee, ses yok da adamların direkt zaten şeylerini aldım. İsimlerini ve oluşumlarını aldım.
Silah falan gözüküyor mu?
A, gözüküyor. Ama avukat da gördü yanımda.
Tamam.
İsimlerini vereyim mi patron adamların?
Kimmiş bunlar?
Hemen bakıyorum. Bir Metox e, ismi galiba. O G'leri, iki tane O G'leri varmış. Biri Metox, diğerinin adına bakayım patron.
Çetenin adı mı Metox'muş?
Hayır. Adamın ismi Metox. Yani O G'leri galiba. O G mi? Öyle bir şey diyorlar.
Evet.
Diğerinin adı da...
Metox Baba denen Sikko herhalde, bu Twitter'da bir paylaşım yapmış.
Ha, evet. Evet patronu. Zaten gelip konuşan da oydu. Öyle küfür eden.
Ne?
Oluşumların adı Blok, Brooklyn Wu mu? Öyle bir şey galiba.
Brooklyn Wu.
Aynen Brooklyn Wu.
Tamam, şu kamera kayıtlarını bir getirin bakalım bize.
Tamam. Andreas abi.
Gel.
Silah sende var değil mi şu anda Andreas?
Var patron.
Mermi doldurdun mu? Zırhını giydin mi?
Evet, her şey hazır.
Tamam, herkes silahlı, herkes zırhlı.
Evet.
Tamam, silahlar çekilsin, herkes hazır olsun.
Takip silahlar elli oluyor. Biz sık demeden sıkmıyoruz. Ön araçtan kurşun gelse bile siz beni dinleyeceksiniz. Ona göre sıkacaksınız. Tamam mı?
Yavaş gidelim, hızlısın yavaş.
Oğlum biraz ses verin ses. Biraz ciddi olun amına.
Ciddi olun lan.
Sollamaları da bırakın artık.
Ciddi olun lan.
Bu kadar araç mıyız? Tamam.
Eksik var mı?
Yavaş yavaş geliyorlar. Prima var da biraz çocuklarda patron.
Tamam, biraz daha yavaş gidelim Andreas.
Tamamdır patron.
Bir araba bakmak lazım.
Girme, kapıdan bak, var mı içeride biri?
Bir araba var.
Boş.
İçi dolu, içi dolu.
İçi dolu patron arkada.
Birader. Kolay gelsin. Duyuyor musunuz beyler?
Duyuyorum duyuyorum buyurun.
Merhabalar, bu Mateo muydu ne bir arkadaş varmış burada mı o?
Merhabalar. Mateo diye biri yok bizde.
Neydi o adamın adı Sergio? Matox muydu?
Öğrenelim hemen. Neydi bu adamın adı?
Metox mu?
Metox
Ha, Me-
Metox.
mu?
Metox, Metox.
Şu an gözleri kapalı.
Evet. Uyuyor kendisi evet.
Öyle mi? Tanıdınız mı?
Tanıdınız.
Evet.
Tamam gerek kalmadı.
Sizinle mi çalışıyor?
Aynen.
Anladım. Dün gece beni sormuş, herhalde bir mesele varmış.
Kendisini göremedim bayağıdır ama sorarız, sıkıntı değil. Sizde mi konu?
Bilmem, öyle herhalde.
Tamam, hallederiz konuyu.
Halledelim. Bizimkiler bir insin.
Halledelim.
Bekleyelim bakalım arkadaşlar burada.
Gelin beyler.
İnin araçtan.
Buyurun.
İn in in.
İçeriye geçelim isterseniz.
Gelin yukarıda ağırlayalım istiyorsanız.
Öyle mi diyorsunuz?
Kapıda olmasın.
Bence biz daha güzel bir mesaj verelim Metox'a.
Elle. Bekle. Bekle.
Bu kamera kayıtlarını izleyen Metox, seni ve adamlarını sikmeye devam edeceğim.
Kal dışarıda.
Akıllı ol.
Tamam.
Alalım mı patron?
Bırak kalsın, bizim yaptığımızı bilsinler.
Buyuruz.
Araç bin. Bin araç. Oğlum alma. Beni dinle. Araç bin.
Devam.
Ben bir şey dersem yaparsın ya. Sorgulama, devam.
Soldan gir. Dal amına koyayım. Southside'a da dal dal. Burada mı bakalım? Neymiş bu, Metox muydu neydi?
Gel takip.
Metox.
S S kıyafetçi.
Metox bat.
Gelip mekaniğe küfür ediyor ne aslanım. Hani neredesin lan godoş?
Gireyim mi takoya?
Gir lan gir, takomako gir, nere varsa gir.
S S'e giriyoruz. Hazırda kal.
Gir bakayım, düz git.
Patron çok kalabalık ama <laughs> çok tehlikeli.
Sikerim onu. Sola dön.
Battı balık yan gider. Biliyoruz biliyoruz.
Sağda solda kimse yok. Bunlar megabol falan takılıyor genelde. Nerede bunlar? Orada da yok. Şu benzinlik bak.
Bakayım.
Geri gelmiş olabilir belki mekaniğe. Uzaktan izliyorsa mekaniğe geri dön, varsa bir daha vuralım.
Tamamdır.
Gece üçte geleyim, mekanikte adama uyarayım, tehdit edeyim. Yapsanız oğlum icraat yapacaksanız. Geç oradan yine. Dal, dal soldan dal.
Giriyorum.
Gir.
Tetikte ol.
Cesedini bile alma. Aha biri daha var, gel gel.
Var.
Biri daha var, gel. Şahit. Şahit kalır mı arkada ya?
Bekle.
Vurayım mı?
Yok dur dur. Şu iki cesedi alın, kimse cesedden almaya da gelmiyor.
Cesetleri al Sergio.
Lan! Merdivendeki! Bu Metox burada mı Metox? Duyuyor musun?
Duymuyor musun?
Tamam, konuşmak istemiyor. Alalım arkadaşı, konuştururuz. Gel bakalım.
Gel buraya gel.
Sal. Abi sal istiyorsan ben alayım.
Aynen amına koyayım. Bir akıllı sensin. Aynen. Aynen.
Ne oldu?
Siktir yere gitti işte, ne olacak? Patron bu şey yaptı ya bir. Bir şeyler yaptı.
E tamam, gerekli işlemleri yapın getir.
Tamam.